Kıymetli konuklar, İrfan Türküleri, diğer bir adıyla Tasavvufi Türküler adlı konserimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli konuklar, şimdi sahneye programımızın hazırlanmasında çok büyük emek sarf eden saz heyetini tanıtmak istiyorum. Sazendelerimiz yerlerini alırlarsa. Ben saz heyetimizi tanıtmak istiyorum. Bağlamada Ergin Dik, Ömer Zülfü Gürakar ve Adem Yıldırım. Kaval'da Ferhat Çelik, Ut'ta Serhat Akgün, klarnette Murat Keser, kemanda İlker Bahtiyar Tatu, kanunda Semih Burak Murat, neyde Muhammed Taş, ritimde Bilal Kalaylı ve son olarak sunucunuz bendeniz Kayahan Kaya. Efendim, şimdi de sahneye programımızın yönetmeni ve solisti, Fırat Üniversitesi Devlet Konservatuvarı öğretim üyesi Doçent Doktor Yavuz Demirtaş'ı davet ediyorum. Saygıdeğer hocam, buyurun. Saygıdeğer misafirler, İslam dininin yaşanılıp yaşatılmasında hiç şüphesiz aşkın ve bu aşkı artıran musikinin çok büyük bir rolü vardır. Hazreti Mevlana, dinim aşktır benim sözüyle dile getirmektedir. Bahsi geçen aşk aslında her şeyin özüdür. Yani aşk hem ayna, hem aynada gören, hem aynada görülen, hem de görmenin bizzatihi kendisidir. Saygıdeğer misafirler, birçok ilim ve sanatta konu olan aşk, maşuk, Türk edebiyatına da konu olmuş, şairler tarafından Gül Bülbül, Leyla Mecnun, Pervane Şem gibi çeşitli sembollerle ifade edilmiştir. Bu semboller beşeri manadaki aşkın ifadesinde kullanıldığı gibi, ilahi manadaki aşkın ifadesinde de kullanılmıştır. Mesela maşukun sembolleri olan gül, Leyla veya Şem, Allah'ı, Resulullah'ı veya piri sembolize ederken, aşkın sembolleri olan bülbül, Mecnun veya pervane, kulu, ümmeti veya müridi temsil etmiştir. Muhterem davetliler, giriş mahiyetindeki cümlelerimizi burada noktalıyor. Aşksızlara verme öğüt. Öğüdünden alır değil. Aşksız insan hayvan olur. Hayvan öğüt bilir değil. Gelin şimdi hep birlikte bu duygu ve düşünceleri içeren edebi sözlerin namelere büründüğü musiki eserleri dinleyelim.
Muhterem misafirler, efsaneye göre renksiz çiçek olan gül, kırmızı rengini bülbülün kanından almıştır. Bu olaydan hareketle gülün bülbülün kanını döktüğüne, içtiğine ve allık olarak yüzüne sürdüğüne inanılır. Ama buna rağmen aşık hükmünde olan bülbül, maşuku olan güle gönül koymaz. Ona dil dökmekten vazgeçmez. Susturulmaya çalışılır ancak o susmaktan asla vazgeçmez. Şayet susarsa bülbül olma vasfını kaybedeceğini bilir. Ez cümle, bu sahnede söylenecek söz bitmez. Dolayısıyla gül ile bülbülü konu alan musiki eserlerini dinlemeye geçelim diyoruz. Buyurun efendim. Bakalım mutasavvıf şairlerimiz ne söylemiş ve bu söylenenler mutasavvıf bestekarlarca ne şekilde namelere dönüşmüş. Buyurun efendim.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Kıymetli alkışlarınız için teşekkür ediyoruz. Hazer kıl, kırma kalbini kimsenin, canını incitme. Bu tasavvuflar nazarında gönül Allah'ın evidir ve onu inciten aslında Allah'ı incitmiştir. Erzurum'un yetiştirdiği meşhur mutasavvıf Alvarlı Efe Hazretleri de şiirinde bu gerçeği dile getirmiştir. Ki bu anlayış Anadolu'nun piri olarak bilinen Yunus Emre'nin dizelerinde de çok güzel dile getirilmiştir. Nitekim o bu tılsımı bağlayan, cümle dilde söyleyen, yere göğe sığmayan, girmiş bu can içinde diyerek yere göğe sığmayan Allah'ın bir cana yani gönüle sığdığını belirtmiştir. Önemini ise bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil, yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz değil diyerek dizelere dökmüştür. İkinci eserin sözleri de yine Alvarlı Efe Hazretleri'nin dizelerinden dökülüyor. Bu şiirde Efe Hazretleri doğup büyüdüğü, ekmeğini yiyip suyunu içtiği Erzurum'u özellikle bir İslam ve iman şehri olmasından dolayı övmekte ve onu her türlü afetten koruması için Mevla'ya emanet etmektedir.
Efendim, geldik programımızın üçüncü ve son bölümüne. Bu bölümde memleketimiz olan aziz şehrimiz Elazığ Harput yöresine ait mahalli ilahiler seslendirilecek. İki kısım halinde icra edilecek olan bu eserlerden ilkinin sözleri Şem'a yanan pervaneler, gelin beraber yanalım mısralarıyla başlamaktadır. Malum olduğu üzere şem mum demektir. Mum ile pervane de aşkın kahramanlarıdır. Ancak bu aşk zirvede olan aşkı ifade etmektedir. Zira Mecnun nihayetinde Leyla'yı, bülbül de gülü terk edip gitmiştir. Ancak pervane mumu terk edip gitmemiştir ve kendisini mumun ateşine atarak yakıp yok etmiştir. Binaenaleyh mutasavvıflar nazarında da en ideal aşk bu aşktır. Ve gerçek bir aşkta maşukunu terk etmez ve ondan gelen her türlü cefaya rıza gösterir. Ve en sonunda da kendisini maşukunda yok eder. İkinci ilahinin sözleri ise İçmeli Sabri Çavuş'a ait olup vardım bir gülşene, bülbülü nalan, bülbül güle hayran, gül de bülbüle mısralarıyla başlamakta. Dolayısıyla da yine aşkı ve bu aşkın kahramanları gül ile bülbülü konu edinmektedir. Bülbülün güle aşık olması alışık olan bir durum. Dolayısıyla da hayret verici bir durum değil. Ancak gülün bülbüle aşık olması alışık bir durum değil. Şimdi bakalım şairlerimiz ne söylemiş?
Kıymetli alkışlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, programımızın son bölümü olan bu kısımda yine aşk mefhumunu dile getiren iki eser yer almaktadır. İsmi Subhan virdin mi yar, bahçelerde yurdun mu yar dizeleriyle başlayan birinci ilahinin sözleri Yunus Emre'ye bir Leyli'nin Mecnun'uyam, alem onun divanesi mısralarıyla başlayan eserin sözleri de Bursalı İsmail Hakkı Hazretlerine aittir. Aşıkın maşukunun dışında hiçbir şeyi gözünün görmediği, yegane isteğinin de maşukunun yani Allah'ın rızası olduğu vurgulanmaktadır. Şimdi eserlerimizi dinleyelim. Buyurun kıymetli hocalarım.
Sarf eyle gece gündüzün girsin ele dürdanesi.
Kıymetli alkışlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Efendim, konserimiz nihayete ererken buraya kadar türlü zahmetlere katlanıp geldiniz. Konserimizi onurlandırdınız. Kıymetli alkışlarınızla bizlere şevk verdiniz. Hepinize ayrı ayrı şükranlarımızı arz ediyorum. Selam, sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Hoşça kalın, aşkla kalın diyorum. Yavuz Hocam, bir iki kelam etmek isterseniz mikrofonu alalım size. Yavuz Hocam'a bir alkış alabilir miyiz lütfen?
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kusurumuz varsa affola, sürçülisan ettikse affola. Yani acizane seslendirmeye çalıştık. Hocalarımın çok emekleri oldu. Onlara çok teşekkür ediyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki program nasip olur mu olmaz mı ama elimizden geldiğince güzel bir tasavvufi musiki dinletmek istedik. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim.